Günaydın.
Günaydın. Dün gece yatağa gelmemişsin.
Evet, gelmedim.
Salonda da yatmamışsın.
Yatmadım.
Ve daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Ya Cem, gerçekten çok pişmanım. Yani ben niye öyle şeyler söyledim? Nereden çıktı onlar ben bilmiyorum. Sen bu dünyada olabilecek en iyi, en şefkatli babasın. Senin gibi...
Ya deli. Ben senin yanında yatmadım. Burada koltukta da yatmadım. Çünkü bahçede uyuyakalmışım. Sonra sabah uyandım, her tarafım tutulmuş. Üstüm başımı değiştirdim, gittim bize boyozla simit aldım. Simit değil, burada adı gevrek. <laughs> Gevrek aldım. <laughs> Ay.
Çok özür dilerim. Yani çok, çok kırıcı, yani çok ağır şeyler söyledim. Unutabileceğim mi, affedebileceğim mi beni?
Affedemeyecek hiçbir şey yok. Taşınmanın stresi, yeni işe başlamanın gerginliği falan. Ben de biraz tahammülsüzleşmiştim. Yani sinirliydim falan. Sen de kusura bakma.
Bir daha asla seni olmayan sevgililerinden, hayali metreslerinden falan kıskanmayacağım, söz.
Tamam.
Zaten hayatımız zor. Acısını birbirimizden çıkarmayalım.
Yani çıkaralım da böyle değil. <laughs>
Oo, günaydın da sanki aile var gençler.
Evet, aile var, sevişken bir aile. Gel ver babaya bir öpücük. Oh. Günaydın. Günaydın.
Wow, bir de boyozlar falan.
Evet. Buyurunuz madam. Sizi şöyle oturtalım. Kahvaltı hazırlanana kadar biraz istirahat ediniz.
Babacığım madam biraz demode değil mi? Madam ne ya?
Bana.
Fransa'da evli kadınlara verilen san.
Heh, duydun mu?
Komik bir şey mi söyledin?
Hayır ablacığım ama ben sana şimdi çok komik bir şey söyleyeceğim. Hazır mısın? 6 hafta birlikte takılıyoruz. Nasıl? <laughs> Bu kadar belli etmeseydin bari sevindiğini. O zaman bugün kahvaltılar benden. Anne omlet.
Otlu.
Tamam.
Ben de yardım edeyim bari.
Sen de zeytinleri koy bari.
Tamam canım.